Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerle yeniden sizlerleyim. Sevilen çiftten daha bir yeni paylaşımlar geldi. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli en yakın arkadaşı partneri Birce Akalay'dan yeni fotoğraflar paylaşıldı. Görür görmez bu paylaşımları video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.